Kurtarın onu. Evladım Hatun anam, kurtarın onu. Hatun anam. Neden ağlamaz? Başımız sağ olsun. Evladım. Kapanmaz güne uyanmaz. Umut yerine acı kök saldı.
Yüreğini yakan ateş beni de yakıp kavurur.
Evvela hanedana bir erkek evlat ver.
Gayrı sabrım kalmamıştır. Yeter! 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 Savaşı kim kazanırsa güç onundur. O savaş şimdi başlıyor. Aklını kaybedince de o çok güvendiğin baş hatunun kalmayacak. En acı günümde uzattığın eli geri çevirdin. Öyle çabuk geçmeyecek. Sendeki dikenleri görmediğinden yaklaşmıştır sultanım. Lakin ben o dikenleri bir bir söküp atmasını bilirim. Sende gönlü olmayan evli bir adama yamanacak kadar aşağılık bir kadınsın sen.
Bak bir de bana laf edersin ama senin de elini taşın altına koyman ziyadesiyle devletimize zarar verdi. Hem elin ezildi hem taş kırıldı. Bu hadiseden sonra Sultan Melikşah sana zor itimat eder.
Şimdi çık huzurumdan.
O kılıç çoktan senin başının üzerinde kalktı. Boynuna indirdiğimde kim kimin hesabını görürmüş herkes bilecek. Karşında devletin baş hatunu vardır. Bundan gayrı karşında beni bulacaksın. Nizam-ı mülk nefes alacak. Lakin ayağa kalkamayacak. Bakacak, lakin konuşamayacak. Benim bahçemin ahengini bozan gülün kafasının kopma vakti geldi. Ben ulu bir devletin kızı olarak doğdum. Cihan devletine hatun oldum. Benim hakim olamadığım yerde kimse tahakküm kuramayacak. Senin bütün hanedan dediğin nedir? Ben Tamgaç Ağa'nın kızıyım.
Bu devletin sultanı, hanedanın babası benim.
Ben de bu hanedana da devlete de yıllarımı verdim. Üstelik karşılığında hiçbir şey almadan. Sen bu veliaht kararıyla benim doğmamış evladımın istikbaline şer koydun. Herkes bir yana, gönül tahtının şahı sen, tacım dediğin ben dahi ne hale düştük. Gönlümün sultanı.
Tacım. Yüreğimin en naif köşesi. Tacım. Ey hükümdarın görmemiş evladı.
Benim önüme çıkacak herkesi ve her şeyi acımasızca kesip atarım.
Baş hatunumuz Terken Hatun.
Hükmetmek için doğan, hükmetmek için yaşar. Benim adım Terken. Aleyhime yapılan bütün hesapları bozar. İstemediğim hiçbir şeye de biat etmem. Ben bugüne kadar hiçbir savaşı kaybetmedim. Bundan böyle korkan değil, korkulan olacaksın. Ben Sultan Hatun'um. Sizin rüzgarınız beni sallasa da yıkmaz. Lakin benim estireceğim kasırga hepinizi yerle bir eder. Devlet içindeki en güçlü zümre biz olacağız. Ben Karahanlı Terkenim. Benim bu cihanda isteyip de alamayacağım hiçbir şey yok.
Nur topu gibi bir oğlunuz oldu Terken Hatun.
Mahmud'um.
Sultan Mahmut.
Bütün cihan senin önünde eğilecek.